Öğrenciler yenilikçi projelerini sergiledi. İskenderun Gençlik Merkezi bünyesinde düzenlenen DENE YAP Proje Şenliği'nde 207 öğrenci, geliştirdikleri teknolojik projelerini sergilediler. 42 takımın katıldığı etkinlikte öğrenciler, hem projelerini tanıttı hem de uygulamalı sunum yaptılar.
Bir RC araba yaptık. Bu RC arabamız bizim askeri alanda daha çok kullanılan bir araba. Bu arabamız bizim mayınlar olsun, çantalar olsun bu kol aracılığıyla tutuyor, hazneye götürüyor ve içine imha ediyor. Ayrıca biz bu aracı daha rahat bir şekilde kullanmak için bir kol tasarladık. Bunu 3D baskıyla bastık. Şu şekilde tuşlar ekledik ve bu şekilde bir kol tasarladık.
Bu arabanın bir hafıza sistemi de var. Bu şişeyi gördüğünde ve biz buna şişe dediğimizde bunu tekrar gördüğünde şişe olduğunu anlayabiliyor ve kavrayabiliyor da.
Kızılötesi sensörü sayesinde atıyorum eğer o belirlemek istediği madde yerin altındaysa onu tespit edip yerin altından çıkarabiliyor.
Sensörümüz yangını algıladı. Buzzer'dan ses çıkartmaya başladı ve LED'imizden ışık yakmaya başladı. Bu ambulans insanların kalkıp itfaiye araması için büyük bir avantaj. Şöyle aynı zamanda da vanaların kapanmasını sağlıyor.
Doğalgaz ve elektrik vanalarını otomatikmen kapattığından dolayı evde patlama olasılığını çok fazla bir şekilde düşürüyor.
Gaz sensörü gazı algıladığında kapı açılır ve buradan su püskürtür ama
Yangın anında insanların güvenlice kaçmasını sağlamaktadır. Burada kullandığımız buzzer ise ses çıkartarak insanlara bir tehlike olduğunu söylemek istemiştir. Aynı zamanda duman geçtikten sonra kapı kendiliğinden kapatılır.
Bu deprem yatağı sayesinde ilk başta insan burada durduğunda buradaki şeyler ilk başta sırasıyla açılıyor. İnsan bunun içine düştükten sonra depremin son aşaması olarak bunu algılıyor. İlk başta burası kapandıktan sonra insanı güvenli altına alıyoruz. Buradaki hava deliği sayesinde ise insanımız hava alıyor. Çünkü havasız kalırsak yine insan yani can kaybına mal olur. Bu şekilde hem insanımızı koruyoruz hem de bir şey hem de can kaybı.
Programla ilgili bilgi veren atölye sorumlusu Timur Yücel, elektronik programlama ve nesnelerin interneti dersimizin sonunda Türkiye genelinde yapılan proje şenliğine biz de İskenderun olarak katıldık. 42 takım ve toplam 207 öğrenci projelerini başarıyla sergiledi diye konuştu.
İskenderun Deneyap ailesi olarak proje şenliğimizi yaptık. Öğrencilerimiz projelerini sergilediler. 42 takım olarak 207 öğrenci olarak projeler sergilendi. Ve şu anda ödül töreniyle gençlerimize birinci, ikinci ve üçüncülük ödüllerini vermeye başlayacağız. Şöyle göster bakalım.